Multimedya dünyasından herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz iki bin on iki model Fiat Bravo. Bu aracımızı da yine Soundstream marka Android on sıfır, iki gigabayt RAM, on altı gigabayt dahili hafızalı multimedyamızın montajını tamamladık. Multimedyamızla birlikte direksiyon üzerindeki bütün kontrollerimiz yine aktif olarak çalışmaya devam ediyor. Multimedyamızın özelliklerine geçecek olursak multimedyamızda artık navigasyonumuz burada yüklü olarak, e, mevcut. Siz isterseniz farklı bir navigasyon programı da Google Play Store hesabından girerek istediğiniz programı çevrim içi veya çevrim dışı olarak indirebilirsiniz. Cihazımızda artık iki tane U S B'miz var. U S B'lerimiz torpidoya çıktı. U S B'den müzik dinlemek istiyorsak burada müziklere girip müziklerimizi dinleyebiliriz. Video izlemek istiyorsak da videolara girip videomuzu izleyebiliriz. Cihazımızda artık Bluetooth'umuz var. Bluetooth'ta telefonu eşleştiririz. Rehberimizi buraya, burada gördüğünüz gibi rehberimizi indiririz. Buradan arama kayıtlarımızı görürüz. Manuel olarak çevirmek istediğimiz zaman da manuel olarak burada çevirebiliriz. Cihazımızın radyosu yine eski radyosunda olduğu gibi burada da radyomuz yine devam ediyor. Radyomuzda buradan tek tek kanalları geçebiliriz. İsterseniz de buradan istediğimiz kanala hızlı bir şekilde getirebiliriz. Hafızaya almak istediğimiz kanalı böyle basılı tutmamız yeterli olacaktır. on sekiz bant radyoyu hafızaya alabilme imkanımız mevcut. Cihazımızın iç özelliklerine geçecek olursak iç özelliklerinde araç ayarları ve cihaz ayarlarının olduğu kısım karşılıyor bizi. Burada internete girebileceğimiz Google tarayıcımız burada mevcut var. Burada video izlemek istediğimiz zaman da buradan videoyu tıkladığımız zaman videolarımızı yüksek kalitede izleme olanağına sahip oluruz. Buradan menüde şunu kapatalım. Burada menüde Google Play Store'umuz var. Google Play Store'a hesabımızı girerek istediğimiz herhangi bir uygulamayı buraya indirme olanağına sahip oluyoruz. Ee, cihazımızda geri görüş kameramız Şu şekilde geri görüş kameramız mevcut. Arabamızda orijinal park sensörlerimiz varsa burada orijinal park sensörlerimizi de görme imkanına sahip olabiliriz. Cihazımızla alakalı anlatacaklarımız şimdilik bu kadar. Ee, bir başka videoda görüşmek üzere. Bizim Ankara'da, İzmir'de, Antalya'da şubelerimiz mevcut. İstanbul'daki şubemiz de yaklaşık iki hafta içinde faaliyete geçecek. Ee, sizin de araçlarınızla alakalı sorularınız, önerileriniz olursa bize yorumlar kısmından yazmanız yeterli olacaktır. Bize telefon üzerinden de yedi yirmi dört ulaşım sağlayabilirsiniz. Bize sormadan multimedya almayın diyoruz. Güvenli sürüşler diliyoruz. Hoşça kalın.